Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri bugün muhteşem bir ürünle tanıştıracağım. Doktor Klinik'ten Biyoenerji tablet çamaşır suyu. Biyoenerji tablet çamaşır suyunu arkadaşlar şu şekilde bakın. Bir tableti 1 litre suya karıştırıyoruz. Bakın sizler de görüyorsunuz. Kendi kendine çözülüyor. Ben bu süreci biraz daha hızlandırmak istiyorum. Tamamen eridikten sonra şöyle bir sprey şişesine dolduruyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında doldurduğumuz spreyi fayanslarda, banyolarda, tuvaletlerde, bulaşıklarda, çamaşırlarda ve bütün yüzeysel temizliklerde rahatça kullanabiliyoruz. Yaptığımız karışımı ocağımızı bir güzel sıktık. Evet, sizin de gördüğünüz gibi ocağımızda tek bir leke bile bırakmadı arkadaşlar. Fayans temizliğinde arkadaşlar rahatlıkla kullanabiliriz bu ürünü. Gördüğünüz gibi hem kullanımı çok kolay hem de diğer sıvı çamaşır sularını unutturacak muhteşem bir ürün. Klozet temizliği için arkadaşlar şu şekilde istersek sifonunuz açılıyorsa kapağı açıp içerisine bırakabiliyoruz. Eğer kapağı açılmıyorsa direkt tuvaletin içerisine bu şekilde bırakıyoruz. Bekliyoruz bir süre. Tamamen eridikten sonra sifona basıyoruz arkadaşlar. Tuvalet temizliğini bitiriyoruz. Doktor Kliniğin Biyoenerji tablet çamaşır suyunu evin her alanında rahatlıkla kullanabilirsiniz.